Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız? Bu zulme sizleri de maruz bırakacağım arkadaşlar. Başkent hafta sonu saldırılarını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz bu videoda arkadaşlar. Malumunuz videoyu şu anda 17.59 yani saat 18.00'da 29 Eylül Pazar günü çekiyorum. Cam açık. Güzel güneşli bir İstanbul günü diyebiliriz. Yani sıcak bir İstanbul günü. Dışarıdan gelebilecek herhangi bir sese müessesemiz mesuliyet kabul etmiyordur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dış seslere aldırış etmeyin. Şuradan hemen şu şeyimizi boşaltalım abi. Madalyon kısmımızı hemen bir boşaltalım. Siz de bu arada kanala abone olup şu videoyu da bir like atarsanız çok güzel olacak. Ve arkadaşlarımız bize bırakmış ne güzel şeyler, köyler. Birinci sırada 36.870, 35.000, 34, 34. Abi biz buraya nasıl gireceğiz? Şimdi şunlara bir tamamlayacağız mecburiyetten. Arkadaşlarımız madalyonu alıp çıkmış. Biz de onların köylerini tamamlayalım. Maksat zaten hiç madalyon almak değil arkadaşlar. Bugüne kadar zaten kaç tane? 2 milyon bağışlamıştım. Bağışlamışımdır herhalde ya. Tam hatırlamıyorum ama şu şeyin sonunda hatırlatın. Bir bakalım kaç milyon bağışlamışız. Başkent hafta sonunda. 2 milyondan fazla bağışlamışımdır ya herhalde. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Şimdi şurayı da bir üçleyelim. Başkent zirvesi kalacak. Başkent zirvesinde üçleyeceğiz. Arkadaşlar hop. Bu arada beni lige davet edebilirsiniz arkadaşlar. Klanınıza gelebilirim. Sizlerle birlikte canla başla çarpışabiliriz. Karşı rakip klanlara karşı ligde 7 gün boyunca sizlerle birlikte takılabilirim. Bilginiz olsun. Bu hatırlatmayı da yapalım. Aklıma geldi zaten bir gün falan kalmış bu videoyu çekerken. Lige eğer izlerseniz, tabi davet etmek isterseniz gelirim. Etmek istemezseniz abi yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kendimizce takılırız abi buralarda. Şimdi son binalar kaldı. O binalar da inecektir. Burası da üçlenecektir diye düşünüyorum. Zaten pek bir şey bırakmamışlar ki. Bıraksalar da zaten ellerine geliyor. Onu yaparız. Abi bir yerden mi var ya? Yapmayın. Gözünüzü seveyim, yapmayın. Madalyonları aldık çıktık. Aldık çıktık. Temiz. Öyle ben de kasarım abi. Ne var onda? Şöyle bir tane at. Oba. Burada bayağı kalmış. Şuraya at. Son şeyler kalsın benimle biraz. Sona saklamak istiyorum.
Şimdi içeri doğru biraz ilerleyebilseydik iyiydi. Şuraya bir tane atacağım. Şimdi buraya da üçleyemezsek abi rezillik diz boyu. Yemin ediyorum rezillik diz boyu. Bu iki tane şuraya attık. Kalan madenciler de alacaktır zaten. Her türlü. Çatara patara. Sesim kısıldı. Çok fazla konuşmaktan arkadaşlar. Sesimiz kısılabiliyor. Hadi ve aldık. Sanki görüntü geç geliyormuş gibi değil mi? <clears throat> Homazan 2-0. 2-0. Şimdi şuradan şu etrafı bir güzelce bir boşaltalım. Tamam mı? Sonrasında tam şu ortaya ve şu tarafa birer tane dondurma atalım. Da tam şuraya bırakalım. Sevgili madenci kardeşlerim köyü ne güzel bertaraf ediyor. Bütün binaları indiriyoruz. Şu ıvır zıvırlı binalar var ya abi. Güzel yüze veriyor. Güzel madalyon veriyor. Ama çok dağılıyorlar bizi ya. Lan güzel ilerledik ha. Bayağı iyi ilerledik. Utanmasalar üçleyeceğiz. %55. Tam %50 üstü alacağız dedim. %55'mişiz. Üst taraftakiler de bitti. Alt taraftakiler de bitti. %59 aldık. Temiz. Şimdi bunu ikinci saldırıda %100'e tamamlamaya çalışacağız. Yapabilecek miyiz? Şuraya iki tane at. Şuraya da iki tane at. Tamam, iki tane de şuraya at. Kalanları beklet. Hop, şu kısma bir adet dondurma at. Sonra şu binanın bir de o çoklu okçu kulesi midir nedir? Onun tepesine de bir tane at. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. İki tane de şuradan at artık. Ne oluverecekse gari olsun. Abi her hafta her hafta beni sıkıyor, bayıyor. Sizi sıkıp bayıyor mu bilmiyorum ama abi her hafta her hafta lan buna uğraşmak var ya zulüm gibi ya. Vallahi yemin ediyorum. Yapmayayım diyorum, madalyonlar düşüyor. Şu hani kalan kalesi takviyesi alıyoruz ya. O düşüyor. Mecbur yapıyoruz abi. Atıp çıkıyorum. Şimdi şuraya bir dondurma attık. Şu kısmı da ejderhanın olduğu kısma da hani elimizde kalmasın diye attım abi. Şuraya da at.
Bu sefer çok yükselemedik. Şuraya da atalım 2 tane. Kaldı 4 adet. Şunu da şu kısma gönder gitsin abi, çarpmayı da ya. Hadi babacım hadi de. Ola siz niye bu kadar yavaş ilerliyorsunuz? Şuraya bir tane, şuraya da bir tane gönderelim. Bina kalacak gibi. Şu ejderha var ya abi. Şu ejderhadan nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorum ya. The Hobbit filmini izlemişsinizdir. Orada da vardı. Smoke muydu? Neydi ismi? Ondan da nefret ediyordum. Bundan da nefret ediyorum abi. Bu ejderhalardan ben komple nefret ediyorum. Bina iner mi? Ejderha felaket vuruyor. Onun patlama efekti var. İki tane de madenci orada. Onların da patlama şeyi olacak. İndi abi, bina da indi. Kesin indi ya. Kesin diyorum indi. O kadar da kesin konuşmasaydık keşke ama. Şimdi burayı tertemiz ettik arkadaşlar. Bakalım kaçıncı sıralamaya girdik. İlk 10'a girmişiz. Güzel 9. sıradayız. Ama bakalım daha bir gün daha var. Şuradan hemen bütün madalyonlarımızı bırakalım. Ve son olarak sizlere kaç madalyon bağışladığımı göstereceğim. Tomruk tuzağı diyor. Abi yanlış şeye bastık ya. Yardımcı lider olmanın zararları arkadaşlar. Sakın yardımcı lider olmayın. Kalanını da hepsini oraya verdik. Hemen şöyle gelelim abi. Yok, klanım diyeceğiz. Klanım diyelim. Klan başkenti diyelim. 4 milyon 3 milyon bağışlamışız arkadaşlar. 3 milyon 482 bin madalyon bağışlamışız. Son olarak da bunu sizlere gösterdim. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Son olarak kanala abone olun, videoyu like atın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.